Neyse işte senin anlayacağın Aslan yüzünden iskelede işler biraz sakata girdi. Ama var aklımda bir şeyler, çözeceğim. Seninkilerle mahallede konuştuğumuz operasyon bu mevzu çözülene kadar biraz bekleyecek. Sen duyuyor musun beni ihtiyar?
Kusura kalma evlat. Kızın da aklım. Aceleye hacet yok. İş güç bunlar hallolur.
Nasıl aceleye hacet yok? Konuştuk ya heriflerle, haber bekliyorlar. Sen başından mı sallıyorsun beni ihtiyar?
Ya uzatma artık çocuk. Ha. Tamam iskelede olmuş bir zorluğun. Bak sen işine git sonra gel. Ararım ben seni.
Sen hayırdır ihtiyar? Şimdi git sonra gel, motokurye miyim ben? Bak benim bekleyecek halim de kimseden umacak medetim de yok ha. Bilmiş ol.
Dur hele.
Ne oldu Kıymet teyze? Bir hacetim mi var?
Var. Sadece benim değil. Bu evdeki herkesin bir haceti var. O da senin de ananın da hanemizden ayağını kesmesi.
Sen ne diyorsun teyze? Ne işi varmış benim anamın sizin hanede?
Sen onu anana sor. Sorduktan sonra da söyle bir daha gelmesin. Hadi selametle.
Ya Asman, cemiyetteki kadınlara bu üç tepsi baklava yetecek mi ya?
Ya ana biz fakir mi doyuruyoruz ya? Ağızlarına bal çalınsın yeter.
Ey sen bilin ya, ne bileyim ben.
Vaktin var mı ana? Laflayalım biraz.
Vakit ne ki? Ömrüm senin yavrum. Buyur, geç. Asman, sen çık geliyorum ben.
Evet, tamam. Hadi görüşürük ciğer.
Geç, geç.
Ana hiç lafın etrafından dolanmayacağım. Sen geçmişte ne yaşadın da bana anlatmaya ar ediyorsun?
Tövbe de. Meven kabuğunu sıyır önce. Ne ar edeceğim? Bir ana evladından ar eder mi yavrum ya?
O zaman de bana, seni Adana'ya sürgün ettiren bu herif kim?
Sen kulağına kim ne üfledi yine?
Kimsenin bir şey üflemesine hacet yok ki ana. 30 senedir ben senin yüreğinden geçeni kitap gibi okuyorum sıfatından.
Bak oğlum, ben de Adem evladıyım. Ben de genç oldum. Bir şeyler yaşandı, bitti. Geçmişin mezarını kazdırma bana. Hem öğrensen eline ne geçecek?
Hesap soracağım ana. O günün gölgesi düşüyor hala yüzüne.
Kimse benim güneşim değildi ki gölgesi düşsün. Daha da bu mevzuyu kazıma.
Alo Müco. Adana'ya uçak bileti ayarla bana sabaha. Mevzu değil. Yara var Müco. Yara var. Kabuğunu koparıp geleceğim.